Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, dar gelirli ailelerin çocuklarına yönelik dev eğitim desteği burs sonuçlarını yirmi dokuz Ekim'de açıklamıştı. Bu yıl yaklaşık otuz bin öğrenci toplam üç yüz doksan iki milyon T L burs alacak. İlkokul ve ortaokulda okuyan yirmi bin yüz öğrenciye iki yüz yirmi altı milyon T L, liselerde eğitim gören beş bin sekiz yüz altmış bir öğrenciye ise altmış altı milyon T L, üniversitede okuyan üç bin dokuz yüz doksan öğrenciye ise yüz milyon T L destek sağlanacak. İlkokul, ortaokul ve lise öğrencilerine aylık bin iki yüz elli T L, üniversite öğrencilerine ise aylık iki bin beş yüz T L burs verilecek. Başkan Tahir Büyükakın, seçim vaadinde yirmi bin öğrenci demiştik ama otuz bine çıkardık diyerek müjdeyi verdi ve Eylül, Ekim, Kasım taksitlerinin bugün hesaplara yatırıldığını, güle güle harcayın, Allah zihin açıklığı versin temennisinde bulundu. Üniversite öğrencilerinin ilk ödemesi on beş Ocak iki bin yirmi altıda dört aylık toplu olarak yapılacak. Tüm burslar kırk bir karta yükleniyor. Kartı olmayan öğrenciler en yakın sosyal iletişim merkezinden hemen teslim alabiliyor.